Herkese merhabalar. Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben hiç iyi değilim arkadaşlar. Bayağıdır hastayım. Bir haftadır falan evde yatıyorum. Böbrek enfeksiyonu olmuşum. Çok ağrılı bir hastalık. Çok sancılı bir hastalık. O yüzden umarım hiçbiriniz yaşamazsınız. Ben de herhalde son videodan sonra beddualar tuttu diye <laughs> düşünüyorum. Başka bir açıklaması yok yani. Bayağı bir haftadır işim gücüm her şeyimi iptal ettim. Evdeyim. O yüzden de bu hafta dışarıda çekmeyi planladığım videoyu çekemedim. Ama bu haftayı da boş geçmek istemedim. Biliyorsunuz ki sizi her hafta yeni bir video atıyorum ve videosuz bırakmıyorum. O yüzden çok merak ettiğiniz ve bana her zaman sorduğunuz konuları bir video altına toplamak istedim. Bu tabii ki de ne? Amerika'ya nasıl gelirim? Amerika'da ne yaparım? Amerika'da hangi eyaleti seçmeliyim? Amerika'ya kaç parayla gelmeliyim? İlk geldiğimde neler yapmalıyım? Bu konuları hızlı, güzel bir sohbetle size anlatmak istiyorum. Umarım yararlı olur. Videoya geçmeden önce bu kız hasta hasta size video çekiyor. Eğer hala abone değilseniz utanın ve abone olun diyorum. <laughs> Ve hemen videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şıkırt. Yine yalandan bir tokat. Şurada göreceksiniz hasta yatağımı. Az önce abone olmayanlar. Şuradan kalktım, buraya geldim, oturdum ve videoya başladım. O yüzden emek, saygı diyorum. <laughs> Neyse, ağlamamız bitti. Videoya geçelim.
İlk fırsatta ülkeden kaçmayı düşünüyorum.
Tabii şimdi Z kuşağı bilmiyor.
Tabii ki yurt dışına çıkmak.
Gençler, özellikle de üniversiteliler yurt dışına gitmenin yollarını arıyor.
Günde 50 tane filan Türk buraya gelmeye başladı.
Vize taleplerini ve randevularla ilgili açıklama yaptı.
Yurt dışı eğer en ufak bir şansım olursa değerlendiririm.
Yurt dışında geleceğimin daha iyi olacağına inanıyorum.
Dünya bizi kıskanıyor.
Arkadaşlar, aslında bu videoda şeyi çok anlatmak istiyorum. Amerika'ya gelmek istiyorum ile Amerika'ya gelmek arasındaki ince farkı. Şimdi bir sürü insan var. Özellikle şu anda Türkiye'de Amerika'ya gelmek isteyen ama gerçekten isteyenlerle Amerika'ya gelmek istiyorum diyen insan sayısı çok fazla ve arada büyük bir fark var. Eğer bugüne kadar Amerika'ya gelmek istiyorum dediyseniz, herhangi birine bir soru sorduysanız ve hala İngilizce bilmiyor, pasaportunuz yoksa, haritaya baktığınızda Amerika'nın yerini gösteremiyorsanız hemen bir kendinize çeki düzen vermenizi tavsiye ediyorum. Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Amerika'ya gelmek, Amerika'ya taşınmak, Amerika'da yaşamak ciddi bir karardır. Yani kilometrelerce uzağa taşınıyorsunuz, bambaşka bir kültüre, dile, ananızdan, babanızdan, çocukluk arkadaşınızdan uzak kalmayı göze alıyorsunuz. Böyle bir istek kararlılık yani gerektirir arkadaşlar. Amerika'ya gelmek istiyorum ya, pasaportum yok, hallederiz, İngilizce mi? Gidince öğrenirim ya, para bakacağız falan modundaysanız Bu videoyu hemen kapatın. Çünkü siz Amerika'ya gelmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Amerika'ya gelmeyi düşünüyorsunuz. Bunun ikisi çok farklı şeyler. Ben çok fazla mesaj alıyorum. Belki günde 300 kişi bana mesaj atıyor arkadaşlar. Amerika'ya gelmek istiyorumla başlayan mesajlar. Bazısı ciddi, bazısı gerçekten bir şeyler sormak, öğrenmek istiyor ama bazısı o kadar lay lay lom ki okuyunca ben de gülüyorum veya komiğime gidiyor. Şey diyorum yani, bu gerçekten Amerika'ya gelmek istediğini mi zannediyor? Çünkü istemiyor. Tek söyleyeceğim, ilk başta söylemek istediğim şey buydu. Yani gelmek istiyorsanız gelmek istiyormuş gibi davranın. Bunu kızıyormuş gibi anlatıyorum ama bu çok önemli. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Bir şeye başlarsınız. Mesela Amerika'ya gelmek istiyorsanız ilk yapmanız gerekenler pasaport almak. Amerika'ya gelmek istiyorum dediğimde 2017'de 10 yıllık pasaport aldım. O zaman 600 liraydı. Eminim şu an çok çok daha fazladır ama o zaman da 600 lira bir öğrenci için çok ucuz bir para değildi arkadaşlar. Hatta 400 lira burs alıyordum ben o zaman. Burstan 200 lira falan fazlaydı ve ben şey diyordum ya, wow ne kadar pahalı ya. Taksit falan da yaptıramıyorsunuz. Neyse biriktirip almıştım. Uzatmayacağım. Hemen pasaportunuzu alın, cebinize koyun güzelce ne. İkincisi İngilizce. Ben demiyorum illa çok pahalı dil okullarına gidin, hocalar tutun. Hayır, İngilizce ile haşır neşir olmaya başlayın. Eskiden mektup arkadaşı vardı. İnsanlar mektup yazardı. How are you? I am fine. Where are you? What do you do? <laughs> O kadar yoklukta insanlar bir şeyler öğrenmeye çalışıyordu. Şimdi artık teknoloji çağındayız. Bir sürü video var. YouTube var. YouTube'da yabancı içerik hazırlayanları takip edebilirsiniz. Şarkılar çevirebilirsiniz. Diziler izleyebilirsiniz. Yeter ki isteyin ve haşır neşir olun İngilizceyle. Üçüncüsü de arkadaşlar, eğer Amerika'ya gerçekten gelmek istiyorsanız benim size tavsiye edeceğim şeylerden biri kendinize uygun olan yöntemi araştırıp bulmak. Bu şey değil. Bir tane ajansa gidip evet ben 28 yaşındayım, üniversite mezunuyum, elektrik mühendisiyim, ben Amerika'ya nasıl giderim? Bu hani direkt birine gidip bunları sorup söylemek ve o kişinin sana ha bana 100 bin dolar ver seni dil okuluna göndereyim falan demesi değil aslında sonuç. Gitmek istiyorsun değil mi? Amerika'da olan insanlarla konuş, mesaj at, tanış. Türkiye'de olan, tanıdığın ve Amerika ile bağlantısı olabileceğini düşündüğün insanlarla sohbet et ve o sohbeti oraya getir. Daha önce Amerika'ya gitmiş hocalarımız vardı bizim. İşte benim daha önce bir öğrencim vardı. Bak numarası bu, al. Bir mesaj at, konuş. Ben böyle mesaj atardım, konuşurdum. Ajansları arayın. Birini değil, 10 tane varsa yaşadığınız şehirde onu da arayın. Benim 600 dolarım var. Ben Amerika'ya nasıl gidebilirim? Ha, 1000 dolar daha lazım. Ha, şunu yaparsam şöyle yapabilirim. Ha, peki. Ben 400 dolarım var. Kampa gitmek istiyorum. Yaz kampına dil öğrenmek istiyorum. Ne yapabilirim? Peki benim param yok. Burs alabilir miyim? Yani sorun ya. Öğrenin. Tanışın. Kovalayın arkadaşlar. Eğer Amerika'ya gelmeyi çok istiyorsanız kovalayın. Ben öyle yaptım.
Başkasının parası vardır, parasıyla gelmiştir. Herkes çok unique aslında. Hepimizin farklı yetenekleri var. O yüzden bu araştırma kısmı çok önemli diyorum. Yani size uygun olan yöntemi bulmanız, size uygun olan ülkeyi bulmanız insanların sizi böyle bir şeylere yönlendirmesiyle oluşacak aslında bence. Ben de şimdi size birkaç bir şeyler anlatmak istiyorum Amerika'ya nasıl gelinirle ilgili. Öncelikle Amerika'ya gelmek için Green Card'a başvurabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir seçenek ama hep şöyle düşünülüyor. Bana çıkmaz yani, ne başvuracağım ki falan diyoruz. Aslında öyle değil. Green Card'a her yıl başvurun. Alarm kurun, takviminizde her yıl hatırlatıcı yazın Green Card'a başvuracağım diye. Ama gerçekten Amerika'ya gelmeye kararlıysanız başvuru yapıp böyle yaslanıp beklemek yok. Ah, kart çıkarsa giderim, çıkmazsa ne yapalım kader falan diyorsanız zaten yani o iş biraz yaş. İstemeniz lazım. O yüzden karta başvurduktan sonra mesela Work and Travel yapabilirsiniz. Eğer hala üniversite öğrencisiyseniz. Şartlar, koşullar sürekli değişiyor. Ben 5 yıl önce yaptım en son Work and Travel'ı. O yüzden net bir şöyle şu kadardır, böyle yapılır diyemiyorum ama Work and Travel hala bir seçenek arkadaşlar. İkincisi au pair'lık. Au pair'lık da buraya Amerika'ya gelip Amerikalı ailelerin çocuklarına bakmak. Sadece kız öğrenciler katılabiliyor maalesef. Daha önce erkek öğrencilerle ilgili bir sorun yaşandığı için Türk erkekleri bu programdan banlanmış. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama kızların hala güvenle katılabileceği ve bence çok güzel bir program. Yani eminim kötü yanları vardır ama bir kere cebinizden hiç para çıkmıyor arkadaşlar. Buraya direkt biletiniz alınıyor. Sizi havalimanından alıyorlar. Bir eve götürüyorlar. Amerikalı bir ev. Sadece İngilizce konuşuluyor. Wow, bence harika bir yani fırsat öğrenmek için. Altınıza araba veriyorlar ve o şehirde yaşamaya başlıyorsunuz. Yani ev tutmanıza gerek yok. Dolabı doldurmanıza gerek yok. Araba almanıza gerek yok. Faturayı düşünmenize gerek yok. Gerçekten mükemmel bir fırsat. Ben niye daha fazla insan katılmıyor çok şaşırıyorum bu programa. Dediğim gibi şuraya 10 tane au pair'li kız getireyim, size sabaha kadar kötü yanlarını anlatırlar ama her gülün bir dikeni var yani baktığınızda. Ben demiyorum çok rahat edersiniz. Bebek bakmak, ev işi yapmak, yemek yapmak, sürekli aynı aileyle aynı evde olmak, tabii ki de bunlar da zor şeyler ama bu çok güzel bir fırsat. Bunu da yazdık. Green Card, Work and Travel, Au Pair dedik. 3 tane. Dördüncü seçeneğimiz de arkadaşlar sponsorluk. Sponsorluk nasıl olur? Şimdi bir şirketin size sponsor olması için siz o şirkete ulaşabilirsiniz Türkiye'den. Yani atıyorum makine mühendisisinizdir. Bir şirket buldunuz burada. Ulaştınız, işte benim şu alanda yeteneklerim var. Şirketinize bunu katabileceğimi düşünüyorum. Bana sponsor olursanız sizle şu kadar yıl sözleşme yapar çalışırım diye. Zor mu? Zor. Gerçekten zor. Çünkü o şirket sizi kabul edecek. Ha tamam diyecek ya benimle çalış. Size bir 15 bin dolar önden yatıracak çünkü o evraklar falan 15-20 bin dolar tutuyor en az. Sizi 1,5-2 yıl bekleyecek. Siz geldiğinizde böyle diliniz çok iyi değil, ülkeyi bilmiyorsunuz. Hani biraz böyle bir mahmurluğunuz olacak ilk en az 6 ay yani. Bunların hepsine katlanıp sizi kabul edecek. Ama Olamaz mı? Olur. Hatta benim çok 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 tatlı bir takipçim uzun uğraşları sonucunda sanırım 2 yıl falan uğraştı. Bir şirket buldu, kendini kabul ettirdi. Küçük bebişi vardı, eşi vardı. Evlerini sattılar, düzenlerini bozdular, eşyalarını falan sattılar ve Amerika'ya yerleşiyorlar. Her şey olabilir. Sizin ne kadar istediğinizle ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü insanoğlunun içinde o güç var, yani istediğimizi alıp gidip kopartabiliyoruz. Ama eğer gerçekten istersek, yani o gerçekten istemek o kadar önemli ki altına basa basa anlatmaya çalışıyorum. Ben Amerika'ya gideceğim demeniz lazım. Siz bunu deyince beyniniz diyor ki tamam okey biz Amerika'ya gidiyoruz. Yapacak hiçbir şey yok falan. Yani böyle beyninizin, vücudunuzun, benliğinizin onu kabullenmesi lazım arkadaşlar. Çünkü Amerika'ya gelmek psikolojik olarak da kolay bir şey değil. Maddi olarak da kolay bir şey değil. Çok zorlanacaksınız, çekeceksiniz ama o kadar istiyorsunuz ki buna hazırsınız aslında. Amerika'ya gelmeyle ilgili aslında bir sürü bir sürü yol var. Yani üniversiteye yüksek lisansa gelebilirsiniz, doktoraya gelebilirsiniz, nişanlı vizesiyle gelebilirsiniz. Kendinize böyle yani artık sosyal medya kullanıyoruz arkadaşlar. Uzak ülkelerden kendimize şöyle nişanlı olabilecek tatlı kızlar, beyler bulabiliriz. Bir sürü yolu var ama dediğim gibi aslında ben size sadece örnekler vermek için listeledim bu Amerika'ya gelme yollarını. Onun dışında yani önemli olan şey sizin kendinizin araştırıp, öğrenip, kendinize uygun olan yöntemi bulup ve o yöntem üzerine dört elle sarılıp gitmeniz. Yani canla başla her şeyi ortaya koyup o yöntemin sonuna kadar denemeniz ve sonunda ne olursa olsun mutlu olmanız. Amerika'ya gelip mutsuz da olabilirsiniz ama önemli olan o yola isteklilikle çıkmak. Şimdi size biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Diyelim Amerika'ya geldiniz, herhangi bir yöntem buldunuz, ajanslarla konuştunuz, hocalarınız bir yer tavsiye etti, parayı biriktirdiniz, pasaport aldınız, artık Amerika'dasınız. Amerika'ya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şeyler. Bir kere Amerika'ya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey bir banka hesabı açmak arkadaşlar. Banka hesabı açmak o kadar önemli ki bir hafta öncesi sonrası bile fark ediyor. Çünkü artık bir paranızı koymanız gereken bir yer lazım zaten. Paranızı bir yere yatırmanız lazım. İki, bu bankalarda hesap açtığınızda kredi kartı alma ihtimaliniz de yükseliyor. Yani bankaya ne kadar çok para koyarsanız, bankada ne kadar çok paranız varsa kredi kartı alma ihtimaliniz o kadar çok artacaktır zaten. Ondan sonra ev bulmanız lazım. Mesela ev bulmak için hangi uygulamaları kullanabiliriz diye düşünebilirsiniz. Amerika'ya geldiğinizde bir kere geldiğinizde statünüz çok önemli ev bulma ile ilgili. Birçok insan green card'la gelip ev bulamayacağını düşünüyor mesela. Aslında sizin şu anda burada bir kredi skorunuz yok ama hala ev bulabilirsiniz. Çünkü international client olarak geçiyorsunuz. Yani uluslararası, eğer öğrenci vizesiyle geldiyseniz. Maddi durum da önemli. Bu işin içine giriyor ama ilk başlarda çok güzel yerlerde yaşamanıza gerek yok diye düşünüyorum. Apartments.com var mesela arkadaşlar. Oradan ev bakabilirsiniz. Normalde emlakçılar asla bu siteyi önermez. Bir emlakçı olarak bu siteyi önermek istemiyorum ama neden diyeceksiniz?
Çok fazla sahte ilan oluyor. İşte adam 500 liraya mesela mükemmel bir ev koymuş. Bunu kiralıyorum diyor mesela. Oradaki amaç da şu. Sen onu arayacaksın. Diyeceksin ki aa çok güzel 500 dolara tutmak istiyorum. Aa orası tutuldu ama elimde 5000 dolara şöyle bir yer var deyip sana daha iyi, daha pahalı yerler göstermeye çalışıyorlar. Maalesef bunu yapan insanlar çok fazla ama bazen tek tük de olsa güzel ilanlar da düşebiliyor. Ev sahipleri kendileri ilan açabiliyor. O yüzden daha ucuz ilanlar olabiliyor. Apartments.com, Zillow.com var bir de. Bunların hepsini aşağıya bırakırım. Oradan da ev yine dediğim gibi aynı sitede çok benzerler. Yine oradan da ev bakıp bulabilirsiniz. Üçüncü seçenek bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sanırım Amerikalılardan çok takipçilerime ev buldum Amerika'da. Avukatlar var gelen, doktorlar var, iş adamları var, konsolosluk çalışanları var. Sağ olsunlar. Gelenler beni bir şekilde buluyor, ulaşıyor. Ev için yardımcı oluyorum elimden geldiğince. Asla ama asla asla ama asla Türk müşterilerimden zaten herhangi bir maddi bir talebim olmuyor. Bütün işlemlerim ücretsizdir arkadaşlar sizler için. Çünkü sizi çok seviyorum. Ve elimden geleni her zaman yapıyorum. Yani anlatıyorum nasıl olur diye. O yüzden bana ulaşmaktan çekinmeyin lütfen. Sadece oda bulamıyorum. Oda bulmak için Facebook arkadaşlar. Mesela ev tutmayacaksınız. Bir aile değilsiniz. Öğrencisiniz. O zaman Facebook'ta böyle her şehrin kendi ev arkadaşlığı grupları var. Oradan böyle görüşmeler yapabiliyorsunuz. İnsanlar size güvenirse, severse odalarını kiralayabiliyorlar. O da bence ev bulma ile ilgili en mantıklı yollardan biri. Özellikle çok paranız yoksa yani. Bence oda tutmak çok mantıklı. Her şeyi, faturayı falan bölüşüyorsunuz. Özellikle kışın yani Chicago'nun çok soğuk olduğunu düşünürsek. Gelelim İlk geldiğimizde ne yapmamız gereken listesine. Şimdi önce bankayı söyledim. Banka çok önemli. Hesap açtık, ev tuttuk. Üçüncü hemen bence yani zaten işiniz ya vardır geldiğinizde ya da işinizi bulmuşsunuzdur. Onu o yüzden saymıyorum bile ama hemen arkadaş yapmanız lazım arkadaşlar. Arkadaş yapmanız için de ilk tanıdığınız insanla ya da ilk sohbet ettiğiniz insanla hemen arkadaş olmayacaksınız. Bir sürü insanla sohbet etmenizi, etrafı keşfetmenizi, böyle küçük yürüyüşler yapmanızı tavsiye ederim. Zaten umarım güzel bir İngilizceyle gelmişsinizdir. Gelmediyseniz de eğer burada Amerika'nın birçok eyaletinde ve şehrinde kütüphanelerde veya kiliselerde bedava İngilizce kursları oluyor arkadaşlar. Onları bulup onlardan faydalanmanızı tavsiye ederim. O kurslarda başka insanlarla tanışabilirsiniz. Açık görüşlü olun, insanları sevin ve insanları yargılamayın. Yani bence Türklerin Amerika'da en çok yaptığı yanlışlardan biri yargılamak. Ah alkol çok içiyor, ah o onunla takılıyor, ah bu ne biçim çorap giymiş. Amerikalılar yargılanmayı sevmezler. Yargılandıklarını hissettiklerinde sizle iletişimi keserler. 40 yaşında bir adam dantel bir çorapla başka hiçbir şey yok. Gezsin, kimse sana ah ne yapıyorsun falan demez sokakta yani. O seni ilgilendirir. Adamlar bu kafada olduğu için yargılaman onda çok irite edici bir davranışa yol açacaktır. O yüzden açık görüşlü olun, sohbet edin, keşifler yapın. Para İçin çok kasmayıp gerçekten ilk 2 yılınızı kendinizi geliştirmeye, tanımaya, anlamaya, şehri kendinizi benimsetmeye verin. Bu tavsiyem çok içten bir tavsiyedir. Ha ben geldim, 5 çocuğum var, benim 5 çocuğumu geçindirmem lazım. Özgeciğim ne anlatıyorsun diyorsan sen de haklısın ama eğer gençsen ve özellikle tek geldiysen, burada kendine bir yer edinemezsen 5 yılın sonunda burada psikolojin bozulacak. Burada Türkiye'ye dönmek isteyeceksin, aileni ve arkadaşlarını özleyeceksin veya köpek gibi 12-15 saat çalışacaksın günlük çünkü yapacağın başka hiçbir şey yok. Dışarı çıkalım diyeceğin bir insan yok. Hasta olduğunda evine gelip seni ziyaret edecek bir Allah'ın kulu yok. Bu connection'lar, bu arkadaşlıklar ilk gelinliğinde yapılır ve çok önemlidir. Lütfen bu dediklerimi unutmayın. Konudan konuya geçiyor gibi olacağım çünkü önemli konu başlıklarını inceliyoruz değil mi arkadaşlar? Ağrım da var, hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Diğer konumuz da eyalet seçimi arkadaşlar. Eyalet seçimiyle ilgili çok fazla mesaj alıyorum. Hatta hali hazırda Amerika'da yaşayan insanlar mesaj atıyor. Geçen biri yazmıştı, bilmiyorum bu videoyu izliyor mudur. Texas'ta yaşıyorlarmış. Eşimle Texas'ta yaşıyoruz. Seni çok uzun zamandır takip ediyoruz. Texas'tan çok sıkıldık. Hayat durma noktasında, hiçbir eğlence yok, hayat yok. Ne yapalım? Hani biz İstanbul'da doğduk, büyüdük. Burada çok sıkılıyoruz gibi bir mesaj geldi. Ben Chicago'ya gelebilirsiniz. Chicago soğuk. Yani Texas'a aslında yerleşme sebepleri sıcak. Çünkü Texas sıcak bir şehir. Chicago soğuk bir şehir bildiğiniz üzere. Ben onlara şey diye cevap verdim. Texas seni sıcak, güzel evet ama Chicago soğuk olmasına rağmen eğlence hiç bitmiyor yani. Burada sürekli bir şey var. Bir festival var, bir konser var, mutlaka böyle bir etkinlik var dışarıda her gün, kışın bile olsa. Yılın en soğuk gününde bile insanlar ya bugün yılın en soğuk günü hadi kutlama yapalım falan diyor. Yani o kafada insanlar var. O yüzden size demek isteyeceğim şey, eğer Amerika'da bir eyalet veya bir şehir seçecekseniz iklime aldanmayın. İklime aldanıp pişman olan çok fazla insan var. Bir kere şehir seçerken ben size şu an şey diyemem. Chicago harika bir şehir. Kesinlikle Chicago'ya gelin diyemem. Belki senin seveceğin başka bir özellik başka bir eyalette var. O yüzden yine <laughs> diyeceksin ki Özge araştırma yap diye video mu çektin? Hayır, ama bir yere giderken arkadaşlar bir şehirde ne arayacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Mesela nerede doğdunuz, nerede büyüdünüz ve neye alışkınsınız? Ben İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Neye alışkınım? Kalabalığa alışkınım, büyük şehre alışkınım, sürekli aktif olmaya alışkınım. Neye alışkın diyelim? Soğuğa alışkın diyelim. Chicago çok soğuk ama soğukluğun dışında geri kalan her şeyi bana fazlasıyla veriyor. Texas'la ilgili duyduğum şeyler, İnsanların çok ırkçı olduğu, göçmenlerin çok sevilmediği, sıcak ve çok ucuz. Çünkü vergi çok düşük, çünkü zengin bir eyalet. Şöyle de bir gerçek var. 250 bin dolara yalı şato alıyorsunuz. Etrafınızda hiçbir şey yok. Çölün ortasında bir yere gitmeniz, gelmeniz çok uzun sürüyor veya o 250 bin dolara aldığınız ve 5 yıl sonra 500 bin dolara satamıyorsunuz. Yani 270'e falan satıyorsunuz. Aslında bu değerlenme oranı çok önemli emlakta. Eğer emlak yatırımı olarak düşünüyorsanız. Florida eyaleti mesela benim çok sevdiğim bir eyalet. Bol bol tatile gidiyorum. Ama nüfusun çoğunun Latinlerden oluşması beni çok rahatsız etmişti. Ben hiç Amerika'da gibi hissetmiyorum Florida'ya gittiğimde. Ha, bu hoşuma gidiyor çünkü tatildeyim. Ama orada yaşarsam bunun beni çok irite edeceğini düşünüyorum. Birinci dil İspanyolca gibi Florida'da daha fazla İspanyolca konuşuluyor. Böyle bir beyazlar ve böyle Latinler gibi var. Sanki herkes böyle çok alt tabakaymış gibi ve bir beyaz kesim var böyle çok büyük evlerde, şatolarda yaşayan. Yine Florida'da zengin bir eyalet. O yüzden vergiler çok yüksek değil. Ev veya yatırım diyeyim. Yatırımlık şeylerin de fiyatları daha uygun ama dediğim gibi ben oradaki insanların nüfus yoğunluğunu göz önüne olarak tercih etmedim. İkincisi de arkadaşlar sürekli yani bir yıl boyunca sıcak olan bir yerde yaşayınca sanki böyle bana öyle geldi. Hiç yaşadım mı diye sorun, yaşamadım ama sanki sürekli orada yaşarsam tatile ne yapacakmışım? Yani tatilin bir anlamı kalmayacakmış gibi. Bir de hep diyoruz ya, ah be Florida'da yaşasam her gün işten sonra bir yüzerim falan. Hani öyle bir kafa vardır ya. Aslında öyle olmuyor. Yaşadığınız şehrin zorluklarını daha fazla yaşıyorsunuz. Ben Florida'ya gidip tatil yapmak istiyorum. Yani Florida'da 50 derecede çalışmak istemiyorum. Yanmak istemiyorum. New York çok pis. Çok kötü kokuyor. İnsanları çok kaba. Sıcak bir yer değil. Üstüne üstlük soğuk. Ulaşımı iyi ama trafiği çok kötü. Güvenlik olarak yine çok tercih edilen bir yer değil. Ama onun yanında tabii ki çok büyük artıları var. Dünya markaları orada var. Dünyaca ünlü insanlar orada yaşıyor. Önünüze çok fazla fırsat geçebilir. Ama bir yandan da Amerika'ya gelip bir şeyler yapmak isteyen herkes ya Los Angeles'a ya New York'a gidiyor gibi bir algı var aslında. O yüzden çok fazla bir şeylerin peşinde koşan insanlar var yani. Ben dünyaca ünlü bir model olacağım deyip böyle 17 yaşında gelmiş belki Azeri bir kız var New York'ta. Ya da onun gibi böyle milyonlarca kız var. Orada da göçmenleri çok sevmiyorlar. Ha bu da gelmiş yine bir şey olmaya falan gibisinden. Chicago'yu seviyorum. Bu benim kendi kişisel tercihim. Chicago'nun insanları çok tatlı. İnsanları çok seviyorum. Şehirde 8 ay yoğun bir kış var. Beni zorluyor mu? Çok zorluyor. Gerçekten çok zorluyor diyorum ama o zorluğuna rağmen seviyorum. Bu şehrin pes etmemesini, su borularımız donsa bile bara gidip birer bira içip herkes eğlenip evine dönüp ertesi gün işine devam ediyor. Yol kapanırsa herkes inip yolları açıp işlerine gitmeye devam ediyor. Belediye zaten çok yoğun çalışıyor kış aylarında. Yazları zaten mükemmel. Dünyanın en güzel yazı Chicago'dadır.
Nokta. Üzerine şey söylemiyorum arkadaşlar. Eyaletlerle ilgili diyeceklerim bu kadar. Zaten genel olarak bilgim bu. Genel 4 eyaletin üzerinden geçtim. Yine dediğim gibi gelirken ben bir şehirde, yaşadığım şehirde ne arıyorum diye bir düşünün, bir yazın, ona göre araştırma yapın. Yine o eyaletlerde yaşayan insanlara ulaşıp onlarla da sohbet edin. Eğer Chicago'ya gelmeyi düşünüyorsanız da bana yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Valla çok ağrım var. Buraya kadar bile iyi geldiğimi düşünüyorum <laughs> arkadaşlar. Eğer başka sorularınız varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak bırakın. Ve ben sizin için başka bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Amerika ile ilgili genel olarak çok fazla soru var. Neye nereden başlayayım çok bilemiyorum. Bir de çok kayboluyorum çok konuştuğum için konular arasında. Umarım meraklarınızı gidermişimdir arkadaşlar. Dediğim gibi yine sormak istediğiniz şeyler varsa videonun altına bırakın ve ben onlar için ayrı bir video yapacağım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.